Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Dokan ve bugün sizlerle bir çekiliş hakkında konuşmak istiyorum. Evet, yanlış duymadınız, CSGO'da çekiliş yapıyoruz. Nasıl bir çekiliş dersiniz, skin çekilişi olacak. Elimde görmüş olduğunuz StatTrak AWP Asiimov'u sizlere vereceğim. Nasıl katılacağız diyorsanız da aşağıda açıklama kısmında bulunan linkten çekilişe katılabilirsiniz. Ama çekilişe katılmadan önce yapmanız gereken 3 tane küçücük şey var. İlk öncelikle kanala abone olmanız şart, videoyu beğenmeniz şart ve videoyu Facebook'ta herkese açık olarak paylaşırsanız çekilişe katılmış oluyorsunuz. Ayrıca çekiliş bunları yaptıktan sonra açıklama kısmında bulunan linkten de çekilişe adınızı yazdırıyorsunuz. Yani oradan çekilişe katılabiliyorsunuz ve orada en çok puanı toplayan arkadaş çekilişi kazanacak. Bir kişiye, dediğim gibi bir kişiye StatTrak AWP Asiimov veriyorum. Değeri yaklaşık 430 lira gibi bir şey. 440 liraydı ya da tam olarak hatırlamıyorum. Pazarda şu anda satılmıyor. Nedeni de çok nadir olması. Hem StatTrak hem de fabrikadan yeni çıkmış çünkü. Bu silahı sizlere veriyorum. Çekiliş süresi bir hafta. Tekrardan söylüyorum. Kanala abone olmak, videoyu beğenmek ve Facebook'ta herkese açık bir şekilde videoyu paylaşmak zorunlu şartlardan. Eğer bunları yapmadan çekilişi kazanırsanız kontrol edecek abone olup olmadığınız. Çekilişi kazansanız bile silah size verilmeyip yedek kişiye verilecektir. Yani kazanan yedek kişiye verilecektir. İyi günler, hepinizi seviyorum. Aşağıdaki açıklama kısmından da çekilişe katılabilirsiniz. İyi günler, kendinize iyi bakın.